Ne zaman sessizliğe bürünürüz? yirmi Kasım iki bin on üç. Kimi insanlar için mesele hakikati öğrenmek değil, maksat problemin özünü gürültüye boğmak. Onun için de hem verilen cevapları dinlemiyor, anında hiç alakasız mevzulara geçiyor ve farklı konuları yüksek sesle dillendirip gündemi değiştirmekle uğraşıyorlar, hem de hizmet erlerinin kapatma kararına itiraz etmemesini ve susmasını istiyorlar. Bir yetkili, diğerleri tarafından kısa sürede yalanlanacağını bile bile yüreğinizi soğutun. Başkası söyleyince dikkate almayın ama ben söylüyorum. İnşallah güzel bir sonuç olacak açıklaması yaptı. Şayet mesele şahsi olsaydı Allah rızası için yine sükût murakabesi der ve sessizliğe bürünürdük. Zira hocamızın kendisine kırk sene hakaret edene bile şahsi hakkımı helal ettim dediğini biliyoruz. Fakat mesele millet, hizmet ve emanettir. Onun için lütfen kimse bize susun artık demesin. Meselenin bir oldu bittiye getirilmeyeceğine inandığımız zaman zaten sükût hikmetine gönüllü döneriz. Lakin mahcup iki üç ses haricinde bülent avaz bir seda yoksa, ortada ve hala hatada ısrar emareleri çoksa, tahriklere kapılıp üslubumuzu bozmadan hakikatleri nazikçe seslendirmeyi ve insaf beklemeyi sürdüreceğiz. Sabır, illa sabır. Bir suçüstü, sonra mazlumun çığlığı, akabinde niye bağırıyorsunuz? Tuhaflığı, imtihan. Böylece sizi birbirinizle imtihan ediyoruz. Bakalım buna sabredecek misiniz? Furkan yirmi beş yirmi buyuruyor Allah Teala. Yine bazen hoşunuza gitmeyen bir şey hakkınızda hayırlı, hoşunuza giden bir şey de hakkınızda kötü olabilir. Bakara iki on altı diyor. Sabır dostlar, itidal. Allah görüyor ve biliyorken ne gam. Nihayet her ev bize dershane ve her fert öğretmen olur. Muhterem hocamız, bir gün beni öldürseler, cesedimi bir kenara bırakıp hizmete yürümezseniz hakkımı helal etmem, demiş ve müsbet hareketten ayrılmama ahdi vermişti. Kalbimiz paramparça da olsa biz vazifemize bakacağız. Sabren, biz karşı taraf görmedik görmeyeceğiz. Sessiz dostlarımızın vicdanlarının kanadığını da biliyoruz. Yerimizdeyiz. Yemin ederim davaya imanım arttı. Haber verilmişti bu imtihanlar. Adanmış ruhlar mefkûreye sadık kalsın yeter, zira. Bir kapı bende derse, bin kapı eyler küşat, Hazreti Allah, Efendi, Müfettihul Evvab'dır.
Şemsi, İnanıyoruz ya Rab, seleflerimiz yola çıktıklarında hizmet alanları ayaklarını bastıkları yer kadardı. Ya sonra? Tekrarı hayal değil. Belki kalbim çoklarınkinden daha kırık. Çünkü kırılmaması gereken kalplerin kırıldığına da şahit oluyorum. Fakat mefkure insanı için başka yol yoktur. Hırçınlık kimseye bir şey kazandırmaz. Nefret ekip muhabbet biçemezsiniz. Bir siyasi hareketi bütünüyle tecrim etmemeye ve kırılsak da münsif dostlarımızı kırmamaya özen göstermeliyiz. İnkisar yaşasak da hislerimizi nezaket içinde ifadeyle beraber hacet namazı ve salat-ı tefriciyeyi sürdürmeliyiz. Her sıkıntı bir kolaylığa gebedir ama hamil müddetine sabretmek gerekir. İmam Sühreverdi'ye isnat edilen söz ne güzeldir. Karar kararabildiğin kadar, karar ki karanlığın açılması en çok koyulaştığı zaman başlar. Herkesi ve her şeyi çiziyorlar. yirmi bir Kasım iki bin on üç. Maalesef bazıları problemin özünü örtüyor. Cürmü meşhudla mağdur olmuşların iniltisini bile çok görüyorlar. Karşı taraf olduk ya bir kere, artık bir kısım insanlar hizmete yakın kim varsa üstünü çiziyor. Haklarında çirkin konuşuyorlar. Şair Eşref'in tarif ettiği şekilde davranıyorlar. Olur olmaz çizerler her kitaptan bir takım yerler. Edibim sanma kim yalnız senin divanı çizmişler. Geçende encümen de yok iken hayret bütün heyet Arapça bir kitap zannı ile Kur'an'ı çizmişler. Ne ki aslına bakmadan kim kimi ve neyi çizerse çizsin, adanmışların katiyen şahıslarla alıp veremediği olamaz. Kur'an talebesi asla şahısları hedef almaz. Daima sıfatları ya da fiilleri konu edinir. Mümin, fertlere düşman olmaz. Güzel vasıf ve amelleri alkışlar, çirkin sıfat ve fiilleri zemmeder. Muhterem hocamız, dün akşam ve az önce iki ayrı mekanda iki Kur'an tefeülü yaptı. Hayret ikisinde de şu mealdeki ayet çıktı. Müminler, hem sözün hoş olanına eriştirilmişler, hem de çok hamdedilen Allah'ın yoluna iletilmişlerdir. Hac yirmi iki ila yirmi dört. Evet, biz onu dilemeli, hep o talep peşinde olmalıyız. Güzel üsluptan ve istikametten ayrılmamalıyız. Şefkatin bir gereği de dostların büyük vebale girmemeleri için elden gelen her şeyi yapmaktır. Öyleyse sürekli Allah'a el açmaya, sonra da derdimizi nezaketle herkese anlatmaya devam etmeliyiz. İş bir oldu bittiye getirilmek istense bile hukuk devleti olduğuna inandığımız bir ülkemiz var. Evvela yanlıştan dönülmesi için ciddi gayret edilir. Bu gerçekleşmezse bütün kanuni yollara başvurulur. Tabii ki atılan her adımda ve söylenen her sözde bu işin bir ahiretinin olduğu da akıldan çıkarılmamalıdır. Duyguları yumuşakça ifade, aktif sabır ve hakta sebat her zaman ferec ve mahrec vesilesidir.
Onca problem ve kedere rağmen muhterem hocamız bugün de tefsir ve fıkıh derslerine devam etti. Gündeme hiç girmeden Kur'an ayetlerini anlattı ve haliyle hiç durmadan yürüyeceksiniz, dedi. Kardeşiz, hizmetimize dokunma. yirmi iki Kasım iki bin on üç. Siyasete gönül vermiş bir kardeşimi gördüm rüyamda. Uzaktan bakıyordu, mahcup ve boynu bükük bekliyordu. Gel buraya, dedim, yürüdüm tebessümle, koştu güler yüzle, birden sarıldı, ağlamaya başladı. Beraberce ağladık hıçkırıklarla. Bunun manası açık, kardeştik, kardeş kalacağız. Uyandığımda bir hüzün vardı yüreğimde, gönlümü yokladım, kardeşçe kucaklaşmaya can atıyordum. Ne ki bu uhuvvet özlemi, hataları üslubunca dile getirmeye mani değil, bilakis hayırhahlığı gerektiriyor. O sırada telefonuma baktım. Bir vekil arkadaşımın aramış olduğunu gördüm. Geri aradım. Ağlamaklı bir ses, hüznünü ve çaresizliğini anlatıyor. Ne yapayım, diyordu. Milletin temsilcisi sizsiniz. Elbet halkın nabzını ölçersiniz. Toplumun sesine kulak veriniz, dedim. Hürmetlerimi arz ettim. Arkadaşım da olsa o milletin vekiliydi. Kabalık olmayacağına karar verebilsem şöyle diyecektim. Bu haksızlığı savunanlar, hatta sessiz kalanlar ileride çok hicap duyacaklar. Yanlışa karşı duranlar ise hem hakperestlik yapmış hem de itibarlarını korumuş olacaklar. Ak düşünceli bildiğimiz dostlarımız kara propaganda yaptığımızı iddia ederek ayrı bir vebale giriyorlar. Defalarca belirtildiği halde Tiran, Şayiyası ve Firavun teşbihi ile bu büyük yanlışı örtmeye uğraşıyorlar. Şunu ifade etmeliyim ki, dile dolanan bazı sohbetleri bilgi dahilinde ve istişareyle biz yayınladık. Fakat sözlerin muhatabı olarak önce kendimizi gördük, hiçbir şahsı hedeflemedik ve kimseyi itham etmedik. Ömer bin Abdülaziz Hazretleri, kafirlerle alakalı ayetleri bile müminlerin kendi üzerlerine almaları lazım geldiğini söyler. Çünkü mesela bir defa yalan söyleyen münafık olmaz ama kezip, yalan her zaman bir nifak sıfatıdır. Ayet ve hadisler bu sıfatları kafir ve münafık üzerinden anlatırken mümine bunlardan sakının der. Muhterem hocamızın teşbihleri de istişare etmezseniz, ben yaptım derseniz, dediğim dedikte ısrar gösterirseniz bu size yaraşmaz. Bunlar ancak Firavun'a yakışan sıfatlardır. Mesajı veriyordu. Dahası hocamız bazı Avrupa münkirlerinin, kimi Asya münafıklarının ve dağ şerirlerinin de bu hizmetin karşısında olduğunu söylüyor. Sonra da Firavunlar, Karunlar, Samiriler karşınızdaysa doğru yoldasınız demektir buyuruyordu. Hadi Firavun'u birilerine yakıştırıyorsunuz. Karun kim? Samiri nerede Allah aşkına?
Allah şahit ki muhterem hocamız defalarca şöyle dedi. Hayatımda hiçbir zaman hiçbir mümine tiran ya da firavun demedim. Fakat şunu dedim, bazen korkunç servet insanı Karun gibi tiranlaştırabilir. Bazen güç, kast sistemine göre kavmini hafife alan ve onları kapı kulları gören firavun misillü despotlaştırabilir. Şayet böyle demişsem birisi de yahu bu numara drop falana göre söylenmiş gibi der ve çeker onu kendine göre uydurursa o kimse marka hırsızlığı yapıyor demektir. Cenab-ı Hak onları da ıslah eylesin, bizi de ıslah eylesin. Madem bugün rüya ve yakaza ile başladık, yine bir müşahede ile noktalayalım. Sabah yanına girdiğimizde muhterem hocamızın gözleri yine nemliydi. Zira telefondaki kıymetli insan bazı mübeşşirattan bahsediyordu. Ahir zaman müşahedelerine mübeşşirat diyen Sadık u Masduk'un şöyle buyurduğunu anlatıyordu. Siz hizmetinizi, hareketinizi katlamaya bakın. Hasılı ne kara propaganda, ne hakaret, ne meydan okuma ve ne de gücü abartma. Basit bir şey söylüyoruz. Hizmetimize dokunma. Nöronlara otağını kurup ricali devleti yanlış bilgilendiren ve operasyona soyunan kimselere karşı nazikçe bunu söylemeye devam edeceğiz. Ayıp olmasa ayıp oluyor diyeceğim. yirmi üç Kasım iki bin on üç. Evvela milyonların hukukunu barındıran mevzularda sözcü gibi görünmekten Allah'a sığınıyor. Maksadı aşan bir ifadeyle arkadaşlarımı mahcup etme ihtimaliyle titriyorum. Hazreti Ömer Efendimiz'e isnat edilen çok konuşanın hata ve sürçmeleri, sakatatı çok olur. Sözü hep zihnimde. Dahası hak ve hakikatlere gücümün yettiğince tercüman olayım derken cedel, insanı kesilmekten de endişe duyuyorum. Zira cedel çok şeni bir iştir. Ona sarılanlar ilzam edilseler de hep o devrilmiş düşüncelerini ikame etmeye çalışır. Karşı tarafın beyanlarına, mütalalarına asla hakkı hayat tanımaz ve hep bir fanatik gibi davranırlar. Problemin çözümüne katkıda bulunmaktan daha ziyade bütün himmetlerini diğer insanların konuşmalarından süzüp elde ettikleri mülahazalarla ortaya farklı kombinezonlar koyup kendilerini ifade etmeye, güya maharet göstermeye ve böylece birilerinden alkış toplamaya sarf ederler. Maruf-i Kerhi Hazretleri der ki, Cenab-ı Hak bir kul hakkında hayır murad ettiğinde onun için amel kapısını açar ve cedel kapısını kapatır. Şer murad ettiğinde ise amel kapısını kapatır ve cedel kapısını açar.
Dilbazlık yapmak suretiyle ve kelime oyunlarıyla batılı hak gösterme gayreti ve hakikatleri ters yüz etme cehdi olan cedelden de Allah'a sığınıyorum. Hem bu endişelerle hem de her şeyi Cenab-ı Hakk'ın görüp bildiği inancıyla çirkin sözlerin hasıl ettiği hissiyatımı kalbime gömmek ve özellikle şahsi ithamlarda sükût hikmetine sarılmak istiyorum. Ne var ki zaman sükût vakti değil. Bugün sessiz duranların yarın çok utanacaklarına inanıyorum. Ayrıca bir müminin mazarratı def ve menfaatleri celbetme hususlarında konuşması bir vecibe olduğundan bugün de bir iki hususu arz etmek diliyorum. Kardeş, internet sayfalarının çok daha güzel hizmetlerde bulunduğuna inanmakla beraber muhterem hocamıza mekani yakınlığın hakkını verebilmek için biz de gayret gösteriyoruz. Bu niyetle on üç senedir Herkul sitesi vasıtasıyla hakikatlere tercüman olmaya çalışıyoruz. Şimdiye kadar hep müstear isimlerle ya da Herkul adıyla yazıp çizdik fakat eğitime darbe planı haberlerinden sonra Akit gazetesi darbeciye okul, Erdoğan'a öfke manşetiyle büyük bir haksızlık yapınca hadisenin şahidi olarak ilk defa kendi hesabımdan bir açıklama yapma ihtiyacı hasıl oldu. Tavzihin akabinde yaptıkları haberden dolayı özür dilemeleri gereken arkadaşlarımız hiçbir şey yokmuş gibi konuyu saptırıp Firavun teşbihine sarıldılar. O meselenin de aslı ortaya çıkınca bu defa iki gündür şahsımı ve Herkul sitesini hedef alan yazılar yazıyorlar. Herkul adını dillerine dolayıp akla zarar komplolar ima ediyor ve bir mümine yakışmayacak suizanlara sebebiyet veriyorlar. İnternet sayfamızın ismini soran hemen herkese e-maillerle cevaplar verdik. Zaman zaman açıklama metinleri de yayınladık. Zahmet edip internette arasalar ya da bir e-mail gönderseler cevaplarını alabilirlerdi. Defalarca yayınladığımız açıklama metnini genişletip neşretmeyi de düşündüm. Fakat belli ki maksat hakikati öğrenmek ve üzüm yemek değil, meselelerin yörüngesini değiştirmek ve bağcıyı dövmek. Allah aşkına eğitime darbe planı ve dershaneleri kapatma taslağı ile Herkul isminin ne alakası var da onu gündem yapıyorlar? Büyüklerimin hizmetin ruhuna karşı saldırılarda makul tavzihlerde bulunulabilir ama herkese laf yetiştirmeye bakmamalı. Arkadaşlar böyle karalamalara cevap vermekle meşgul olmasınlar. Herkes karakterinin gereğini yerine getirir. Bir de öteye verici değil alıcı olarak gitmek lazım. Burada haklarımızı helal ederiz ama ötede darda kalınca ne yaparız belli değil. Sözüne uyarak itham ve imalara mukabele etmeyeceğim.
Sadece şu hususu bir kere daha tavzih etmek isterim. Muhterem Hoca Efendi'nin ricali devlete mesaj göndermesi ne bir iki aracıyla sınırlı kaldı, ne de dershaneleri kapatma taslağı suçüstü edilince gerçekleşti. Meselenin bir problem haline gelmemesi için ciddi gayret gösterildi, çok çile çekildi ve her yola başvuruldu. O teklifin son hadiseler ve baskılar üzerine yapılmış gibi gösterilmesi de bir çarpıtmadan ibarettir. Zaten zannediyorum bu vakitten sonra hiç kimsenin hiçbir müesseseyi teklif etme gibi bir fikri ve niyeti de kalmamıştır. Çünkü bu konuda da maksadın üzüm yemek olmadığı artık aşikardır. Hasılı, mümin asla kin, nefret ve öfkeyle hareket etmemeli. Tartışmaların en hararetli noktalarında bile olabildiğine saygılı davranmalı, katiyen kimseyi hafife almamalı ve hep İslami bir müsamaha sergilemeli. Üç beş günlük bir dünya için baş yarmamalı, göz çıkarmamalı, kem söz söylememeli ve gönül kırmamalı. Hayır, hep böyle hareket ettiğim, ettiğimiz iddiasında değilim. Allah'tan böyle davranabilmeyi diliyorum ve bu ölçülere bağlı kalmak suretiyle daha bir süre, sükût altınına nazaran gümüş değerinde de olsa, söz cevherine sarılmak gerektiğini düşünüyorum.